Selamlar. Bu videoda C Sharp'ta Delegate konusunu işlemeye çalışacağız. Delegate konusu önemli. Anlamak da aslında bir hayli zor. Ben de bu içeriği hazırlarken aslında epey bir zorlandım. İlk olarak klasik olarak aslında diğer videolarda yaptığım gibi bir teorik anlatım gerçekleştireceğiz. Ardından da aslında kod tarafında baştan itibaren delegate ihtiyacını anlamak için çekirdekten başlayıp delegate'e doğru aslında gitmeye çalışacağız. İlk olarak delegate nedir? Bundan baş-, başlayalım. Delegate aslında temsilci anlamına gelir. Ne demek bu temsilci? Aslında C Sharp'ta metotların adresini ve referansını tutan bir yapı bu delegate. Yani metodu aslında temsil eden bir tür. Peki nasıl tanımlanıyor? Siz normal bir metot tanımladığınızı varsayın. Örneğin decimal discount handler adı altında parametre olarak da decimal price alsın. Bunun sadece başına delegate koyduğunuz zaman aslında delegate'i tanımlamış olursunuz. Burada istersen türünü void yap, istersen parametre almasın burada. Bu şekilde metot yapılanması gibi yapılanması var. Burada dikkat etmek gereken aslında bir kural değil ama interface'lerde mesela başına I harfi koyarsın, büyük I harfi. Delegate'leri de aslında tanımlarken sonuna handler yazmayı tercih ediyorlar. Biz de aslında bu kurala uymuş oluyoruz. Şimdi delegate ile metot referansı nasıl verilir bundan bahsedelim. Şimdi ilk başta tanımlarken metodu temsil eder gibi bir açıklama yapmıştık. Aslında siz bir delegate oluştururken burada örnek olması açısından bir discount handler'ımız var ve decimal türde bir dönüşü var ve parametre olarak da aslında price alıyor, decimal price alıyor. Siz bu yapıda bir metot oluşturursanız, örneğin burada calculate gibi. Calculate'in dönüş tipi decimal, parametresi decimal ve return olarak aslında decimal bir tip dönmüş. Bu şekilde varsayın. Siz eğer bu handler'ı new'lerseniz zaten I D E size diyecek ki aslında ben bir tane işte delegate tipinde olduğum için bir şey bekliyorum burada. Calculate isminde bir şey bekliyorum. Calculate isminde değil tabii ki ama işte bu tarz bir yapı bekliyorum diyecek size. Bu şekilde aslında bir metoda referans verebilirsiniz. Peki bu metodu nasıl çağırırsınız? Aslında burada iki tip bir çağrım var. Örneğin siz burada bir instance oluşturdunuz handler'ın. Burada nokta invoke diyerek çağırabilirsiniz ya da direkt invoke yazmadan da çağırabilirsiniz. Bir de delegate tarafında multicast delegate yöntemi var. Aslında burada birden fazla metodu tetikleme mantığı. Burada aslında event mantığı işin içine girmiş oluyor. Peki bu event mantığı nedir? İlerleyen dakikalarda aslında kod tarafında bir örnekle bunu daha iyi anlamış olacağız. Ancak teorik bir anlatımda olduğumuz için göstermek gerekirse buradaki konuyu da. Siz örneğin Mesela yüz liralık bir ürününüz olsun. yüzde elli indirim artı yüzde yirmi indirim gibi şeyler görmüş olabilirsiniz. Mesela bu, ben birazcık ona benzetiyorum bu konuyu. Örneğin siz handler'ınızda tekrardan bir calculate metodunu verirsiniz temsilci olarak. Ardından da mesela second calculate diyerek mesela yüzde otuzunu hesapla, işte sonra yüzde yirmisini hesapla gibi bir şekilde işlemler yapabilirsiniz. Burada aslında tek bir şekilde instance'ını oluşturduğunuz handler'ın invoke ederseniz zaten sırasıyla bunun çalıştığını görmüş olursunuz. Burada senkron bir çalışma var aslında. Burada fark ettiğiniz gibi. Şimdi asıl önemli olan noktaya başlamış olalım. Tamam, delegate'leri anladık teorik olarak. Belki kafamızda çok bir şey canlanmadı. Peki bunun ihtiyacını anlamaya başlayalım. Burada ben kod tarafında adım adım aslında ilk olarak bir if else yaklaşımından başlayacağım. Daha sonra adım adım en son delegate kullanımının ihtiyacını anlamış olacağız. Şimdi ilk olarak projeye geçmiş olalım. Şimdi projede basitçe bahsetmek gerekirse bu yaklaşımları aslında sergileyebileceğimiz bir yapı var. İlk olarak if else yaklaşımından birazcık bahsedelim. Örnekte de aslında bahsettiğim gibi sizin belli başlı dönemlerinizde indirim uygulamak isteyebilirsiniz. Örneğin işte yeni yılda yüzde otuz indirim uygula gibi bir şey demişim mesela burada. Siz mesela böyle bir yapı yaptığınız zaman ne oluyor? Yarın öbür gün yeni bir kampanya geldiği zaman direkt yeni bir if yazıp işte kampanya tipini mesela işte Christmas diye örnek verdiği de işte Christmas olarak işte return price return price da mesela işte price çarpı sıfır nokta iki olsun mesela. Bu şekilde bir ekleme yapmanız gerekecek. Ya da örneğin işte yüzde yirmi değil de yüzde on olsun, yüzde on beş olsun gibi şeyler olabilir. Bu da neye yol açıyor? Aslında Solid'in O'sunu çiğniyorsun sen şu an burada. Yani kodun zaten değişime açık olmaması lazım. Bundan mütevellit aslında burada bizim ilk olarak ne uygulayabiliriz? Strateji pattern uygulayabiliriz. Strateji pattern'den de kısaca bahsetmek gerekirse aslında buradaki kampanyaları sen böyle tek tek if, if, else if olarak yazma. Git bunun metodunu oluştur. Özür dilerim. Git bunun class'ını oluştur. Class'ın da aslında o metodunda işte calculate metodu olsun mesela. Bunu sıfır nokta beşe çarpsın gibi bir şey demiş oluyorsun. Burada örneğini göstermek gerekirse örneğin işte senin bir tane stratejin olsun. iDiscount strateji diye. Bu interface'ten türesin senin diğer diğer hesaplamaların. Yani mesela yeni yılda bunu uygula, işte hiç indirimin yoksa direkt price'ı dön. Ya da Black Friday, Friday'deysen işte atıyorum yüzde elli uygula gibi bir şeyler. Bu şekilde yaptığın zaman aslında ne olmuş oluyor? Adam yarın öbür gün ne uygulamak istiyorsa onu çağırıyor. Ya da örneğin yeni bir kampanya geldi. Burayı direkt yeni bir class oluşturur ve mevcut kodu bozmaz aslında.
Tabii bunun da sıkıntıları var. Nasıl sıkıntıları var? Yani birden fazla kampanya olduğunu varsayalım. Burası acayip derece şişmiş olacak. Bir sürü class'ım var mesela. Ya bu da çok mantıklı mı değil mi? İşte böyle ikilemler mevcut. Artık sen proje ihtiyacına göre seni örneğin belki if else de kurtarabilir. Burada örneğin iki tane if'in olduğunu varsayalım. Bu da seni kurtarabilir belki. Bunu tercih edebilirsin. Şimdi delegate yaklaşımına başlayalım. Delegate yaklaşımına başlamadan önce aslında strateji pattern nasıl uyguladık onu çok hızlı anlatayım. If else uyguladığımız zaman aslında direkt kampanya tipini verip aslında calculate metodu burada ne yapıyor? Kampanya tipini alıyor ve price'ı alıyor ve direkt hesaplıyor. If else yaklaşımı bu şekildeydi. Şimdi bunu direkt kapatabilirim artık. Şimdi strateji pattern'de de aslında sen class'ı instance'ını oluşturuyorsun ve sen strateji price'ına sen uygun kampanya türünü vermiş oluyorsun. Örneğin burada no discount demişiz. İlk başta şuna gidelim. Burada zaten direkt iDiscount strateji tipinde bir class aldığı için örneğin sen buraya no discount'u verirsen eğer bu zaten iDiscount stratejiden türüyor. Yani sen git bunu verdiğin zaman aslında apply, apply discount'u çağırdığın zaman gidiyor aslında senin burada normal no discount'unu çalıştırmış oluyor. Şimdi can alıcı nokta yani delegate'lere gelmiş olalım. Şimdi benim burada uyguladığım delegate örneği var ama ben bunu ilk olarak kendim aslında kodlayarak yazmak istiyorum. Şuralara yorum satırını alayım. Ve artık burayı kapatabilirim. Şimdi sunumda, sunumda ne demiştik? İşte delegate oluşturmak için public delegate decimal demeyelim şu anlık, kolay olsun, void diyelim. Console log olsun ismi. Mesaj da almasın. Şöyle dersin aslında bir delegate tipine oluşmuş olur. Sen artık bir fonksiyonu temsil etmek istiyorsan, yani bu delegate tipini temsil etmek istiyorsan ne yaparsın? Örneğin bir tane fonksiyon yazalım. Void işte e, name log olsun. Bu da aslında şöyle yazmak gerekirse console nokta writeLine direkt mesela işte name'i yazsın. Şimdi sen ne yapacaksın burada? Senin şimdi delegate'in console log mu? Console log tipinde console log olsun.
Eşittir new console log dediğin zaman sana buradan ne bekliyor artık? Şunu şöyle yukarı alalım. Ne bekliyor artık? Burası senin bir temsilcini bekliyor. Yani sen buraya void tipinde bir metot verirsen bu delegate'i tanımlamış olursun. Örneğin bu name log değil de surname log olsun. Git buna mesela multi-tenant'lar multi multi case'ten bahsetmiştim. Multicast delegate'den bahsetmiştim. Mesela sen git buraya console log'a artı eşittir de surname log'u ver mesela. Ekle. Mesela bunlara atıyorum console log nok console log'u işte invoke et mesela. Çalıştır, ne verecek bize? Çalıştıralım mesela, burada ne verecek bize? Şu an iki tane name yazdı. Bunu surname yapalım. Daha anlaşılır olsun. Mesela name, name yazdı, surname yazdı. Ya bu şekilde aslında delegate'ler basitçe uygulanmış oluyor. Şimdi ben kendi kod tarafımda daha iyi bir örnek yazdım. Hiçbir türlü geri alamadık. Şöyle alalım o zaman. Şimdi ben burada ne yaptım aslında örne- yukarıdaki örneklerde? Benim bir tane delegate class'ım var. Gittim. Bir tane delegate oluşturdum. Ve dedim ki bir tane değişken oluşturmuşum burada. Hangi indirim metodunu kullanacak onu seç. Yani sen set price dediğin zaman gidiyor. Bu delegate'e uygun bir metod alıyor ve discount'unu setliyor aslında. Calculate de aslında discount'a price yollayarak dönmüş oluyor. Yani benim daha demin yazdığım örnek gibi. Mesela gittin sen normalde mesela strateji pattern'de ne yapıyordun? İşte no discount veriyordun. Ardından da işte console log'a yapıştırıyordun, çıkıyordu. Burada ne yapıyor mesela? İşte price'ı direkt dön. Mesela burası no discount. Mesela burası yüzde ellisini al demişim. Buraya mesela metot vermişim aslında. Şu set price'e metot vermiş oluyorum. Yani sen burada gidip void işte on price changed deyip mesela işte return void olmayacak tabii ki. Decimal olacak artık. İşte price çarpı sıfır nokta beş dersen, şöyle yapalım. Sen git mesela bunu şuraya ver. Hiçbir şeye kızmayacak. Yani aslında delegate'in ana mantığı, ana konusu bu şekilde. Şimdi bir de event konusu var delegate'lerde. Bu burası çok önemli bir konu. Zaten e, delegate'lerin asıl ana amaçlarından, en büyük amaçlarından bir tanesi de burası. Şimdi delegate'lerde şöyle bir yaklaşım var. Sen yanlış yere açtım. Event sample açacaktım. Şuraları bir kapatalım.
Sen şimdi burada ne, ne diyorsun? Bir tane delegate oluşturuyorsun ve delegate'ini aslında invoke edeceksin. Nerede invoke edeceksin biliyor musun? Sen eğer setlendiğin zaman sen git bunu burada bir event fırlat gibi bir şey diyorsun. Bunun için aslında bir tane event türünde bir şey belirlemen gerekiyor. Hem event keyword'ünü kullanacaksın, aynı zamanda delegate'in isminde, aynı isimde, aynı türden bir event oluşturman gerekiyor. Sen daha sonra bu kısmı invoke edersen gidecek, senin sıcaklığın her değiştiğinde aslında o event fırlatılmış olacak. Sen istersen bu metoda şey yaz. Örneğin benim sıcaklığım otuz derecenin üstünde, bana bir log at. Mesela böyle bir ihtiyacın olabilir. Bunu nasıl yapıyorsun? Tekrardan basit şekilde buraları anlatayım. Sen class'ını tekrardan instance'ını oluşturdun ve artık event'ini, event'inin tetikleneceği metodu aslında yazmış oluyorsun. Mesela buradaki metot ne yapıyor? Şuradaki metot. Diyor ki eğer senin sıcaklığın otuz derecenin üstüne gelmişse bana bir log fırlat. Tekrardan anlatayım bu kısmı. Sen şurada bir işte class'ın var, delegate yapılanman var ve event'in var. Bu event yapılanman delegate türünde olacak. Sen gidiyorsun bu event'ini setlendiği zaman aslında çalıştırıyorsun. Burada mesela invoke yazmaya da gerek yok. Zaten bunu daha önceden görmüştük. Sen gidersin program C S'inde. Dersin ki benim sıcaklığım otuz derecenin üstüne geldiği zaman işte klima çalıştırılıyor gibi bir log fırlatmışım mesela burada örnek olması açısından. Mesela burada yirmi beş derece setlemişim. Daha sonra otuz iki derece setlemişim. Mesela bunu çalıştıralım. Şimdi dikkat edersek bir tane log attı. Yani otuz ikinin üstüne geldiği an bu metodum çalıştı ki zaten bu metodum her setinde, setlendiğinde çalışıyor. Sen bunu örneğin otuz beş derece yap, çalıştır, hiç log görmeyeceksin. Hiç log görmedin. Veya bunu yirmi yap, ikisi de uyuduğu için ikisinin logunu görmüş olacaksın aslında. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.